Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde P W M sinyalleriyle servo motor süreceğiz. Zaten servo motorlar P W M sinyalleriyle sürülüyor arkadaşlar. Şimdi eğer daha önce hiçbir servo motor görmediyseniz arkadaşlar genellikle e, şu şekil motorlardır. Yani mavi motorlar. Çeşitli çeşitli türleri vardır ama sizin daha çok kullanacağınız motorlar e, şu arkadaki mavi motorlara benzeyen motorlar olacak. Çeşitli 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 renkleri veya tipleri var zaten torkuna göre veya kalitesine göre değişiyor. Mikro servolar var. Daha yüksek torklu servolar var. Normal servolar var. Ee, şimdi arkadaşlar üç tane kablo ile geliyor bu. Bu servoyu sürmek için üç tane kabloya ihtiyacımız var. Nedir? Ee, kırmızı, turuncu, kahverengi kablolarımız var arkadaşlar. Bu kablolar e, uluslararası kabul görmüş kablolar <laughs> diyebiliriz arkadaşlar. Eğer jargona uygun konuşmak olursa. Yani e, tüm e, üreticiler tarafından böyle üretiliyor genelde. E, farklı renkleri de olabilir tabii ki ama genelde üç renkte gelir. Turuncu, kırmızı ve kahverengi. Kahverengi e, rengi arkadaşlar e, ground, yani toprağa bağlıyoruz. Kırmızı rengini power'a bağlıyoruz, yani güce bağlıyoruz arkadaşlar. E, turuncu rengini de P W M sinyalimizi veriyoruz arkadaşlar. Genellikle dört buçuk altı voltlar arasında sürülür. Tabii ki de datasheet'e bakmamız lazım arkadaşlar. Peki buna, bu servo motora P W M sinyali gönderirken nasıl bir P W M sinyali göndereceğiz? Arkadaşlar genelde servo motorların datasheet'inde kaç kilohertz'te kaç hertz'te sürüleceğine ve bunların duty cycle'ının nasıl ayarlanacağına e, datasheet'inden karar veriyoruz. Genelde e, mavi servolarda arkadaşlar e, şöyle oluyor, piyasada daha çok bulunan mavi servolar elli hertz'te sürülüyor ve e, elli hertz'te bize bir yirmi milisaniyelik bir periyot sağlıyor arkadaşlar. Biz bu periyodun yaklaşık iki buçuk iki milisaniyelerini doldurarak e, sıfır buçuktan iki buçuk milisaniyelerini doldurarak arkadaşlar açısını ayarlıyoruz. Şimdi mesela burada e, göstermiş. Bunlar R C servolar için göstermiş arkadaşlar bu fotoğrafta. Ne demiş? E, yirmi milisaniye yine elli hertz'e sürülen bir servomuz. Nereden anlıyoruz? yirmi milisaniyelik bir periyodumuz var. Fakat bunun duty cycle'ı e, sıfır nokta beş milisaniyelik bir duty cycle'da sürmüş. E, ve sıfır nokta beş milisaniyelik bir duty cycle'da sürünce ne oluyor minimum? Eksi doksan derecede bir e, açı elde ediyorsunuz. Yani o kadar dönüyor motor. bir buçuk milisaniyelik bir duty cycle verdiğiniz zaman ise e, doksan dereceye geliyor veya sıfır dereceye geliyor. iki buçuk milisaniyede gönderdiğiniz zaman yüz seksen derece ve artı doksan diyebileceğimiz bir şekilde bir e, hareket yapıyor arkadaşlar. Yani biz bu servoyu arkadaşlar, bu resimde gösterdiği servoyu sıfır buçuk ile iki buçuk milisaniyelik duty cycle'larla Beslersek e, bu aralıklarda hareket yapabiliyoruz demek bu. E, yine elli hertz'te sürüldüğünü söylemiştim. Peki biz hangi servoyu kullanacağız? Arkadaşlar, benim elimde Tower Pro'nun M G doksan S mikro servosu var. Hemen şuradan açalım arkadaşlar. Ben buraya e, datasheet'ini indirdim. Burada açıklıyor. E, bakın gramını söylemiş datasheet'inde, e, boyutlarını söylemiş, torkunu söylemiş, e, hızını söylemiş, hangi voltajlarda e, sürebileceğimizi söylemiş. dört nokta sekiz ve altı volt arası demiş mesela, bunda daha e, üstü yakabilir motorumuzu. Ve yine e, Orange'la P W M, e, Red'le gücümüz, e, Brown'la da toprağa bağladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yine ne demiş? elli hertz'e sürülüyor bu servomuz demiş arkadaşlar. Ve bir ile iki milisaniye arasında bir duty cycle uygulayarak bunun hareketini yaptırabiliriz demiş. Yine bu açıklamış arkadaşlar bize. Eğer sıfır pozisyonda olmak istiyorsanız bir buçuk milisaniyelik bir duty cycle vermeniz lazım diyor. doksan, eğer doksan derecelik bir açı istiyorsanız iki milisaniye ile ölçecek, iki milisaniyelik bir duty cycle vereceksiniz diyor. Eksi doksan istiyorsanız diyor da bir milisaniye. Yaklaşık bir milisaniyelik bir e, P W M, e, duty cycle olan bir P W M sinyali yollayacaksınız diyor. elli hertz'te. elli hertz olduğunu zaten şurada görmüştük arkadaşlar. Şimdi bunu deneyelim. Bağlanış biçimlerini de gösterelim arkadaşlar ben size. İlk başta e, bunları yapmadan önce tabii ki de Logic Analyzer'ımızdan bakalım eğer yirmi milisaniye gönderiyor muyuz gerçekten? E, ya da bir buçuk mili, iki milisaniye gönderiyor muyuz? bir buçuk milisaniye gönderebiliyor muyuz? Ona bakalım, yirmi milisaniyelik bir frekans e, periyot ayarladık mı? elli hertz'lik bir frekans ayarladık mı? Onların hepsine arkadaşlar Logic Analyzer'ımızdan da bakalım birlikte.